Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, nasılsınız efendim? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Umarım her şey yolundadır hayatınızda diye dua ediyorum. Yeni bir güne başladık. Şimdi çocuklar okuldalar. Mehmet'i de babayla gönderdim. Ee, işlerimi hallettim. Annem çalı çırpı doğramaya indi. Onun yanına ineceğim. Çiğdem abladan rica ettim, kahvelerimizi yaptı. Şimdi kahvemi de alıp annemin yanına doğru ineceğim. Şimdi ama böyle bir aydınlık bugün hava. Akşam bir fırtına, bir şimşekler çakıyordu ama şimdiki havanın güzelliğine bakın. Hafif serin, bunaltıcı bir sıcak yok. Ama böyle odamıza harika bir ışık vuruyor. Ben de hemen bu ışığı <laughs> değerlendireyim. Videomun başlangıcını buradan açayım dedim. Bir de şöyle bak. Doğru ışığı yakalamamız gerekiyor. Dilek Cesur'dan bunu e, dinledim Instagram'da. Bakın. Farklı bir ışıkta karanlığa düşüyoruz ama doğru ışıkta bakın nasıl böyle parlıyoruz, aydınlanıyoruz. Yani bize doğru ışık tutacak kişilerle beraber olalım her zaman. Bunu demek istiyorum. Ben şimdi annemin yanına gidiyorum. Yardımcı olayım biraz ona. Birazdan Mehmet Bey gelir falan böyle. Gün devam eder efendim. Bak ışık ne kadar çok fark ediyor, görüyor musun bak. Buranın ışığına bak. <laughs> Yani hayatımıza doğru tercihler yapalım her zaman inşallah, yapmaya çalışalım. Bazen tercihlerimiz yanlış olabiliyor ama olsun. Onun farkında olmak da önemli. Çok bıdı bıdı yaptım. Gidiyorum. Kahvelerimi alıyorum ve gidiyorum. Fındık da koyayım ben bunun yanına ya. Mehmet Bey'im gelir dedim. Vallahi aradılar, şimdi geliyorlarmış. Yani fındıksız da olmaz. İlla o kahvenin çayın yanında bir şey yiyeceğiz. Kolay gelsin.
Kolaysa başağın gelsin.
Ben seni evde arıyorum. <laughs>
Arar da bulursun.
Aradım ama burada buldum. Ne diyor anam babam?
Ya baksana hava güzel.
Mola. Hava güzel aynen. Dıvık oğlanın da gelirmiş. Aha geldi. Kahveni al. Nereye? Kahve molası yapalım.
Bismillah.
Yeni başladın. Daha işe başlamadan bir güç al o zaman. <laughs> Odaya girdin sandım, yokmuşsun.
Gidiyor.
E çalıştın daha bayağı. Bırak hadi. Hiç boş durmuyorsun maşallah.
Boş duranı Allah istemez.
Kızların saati geldi. Günler ne çabuk geçiyor anlamıyorum ya.
Ay.
Anne.
Maşallah maşallah.
Anne. Arabamı almaya gideceğiz yolda.
Ya insan kafaya iyi gidiyor evde dura dura.
Şimdi sonra arabamı almaya gideceğiz. Diyorum. Abi bir şey diyebilir miyim? Orada okulda
Gittik bir gittik bir geldik.
Öyle öyle.
<laughs> Bir de şimdi bu sene on dakika kıstılar ya ders saatine.
Ha.
Hemencecik geçiyor vakit.
Evet.
Elmas Sultan görüşürüz.
Nereye gidiyor?
Ha?
Nereye?
Popişinde kurtlar mı var? Yerinde duramıyorsun.
Ne?
<laughs> Popişinde kurtlar mı var? Yerinde duramıyorsun.
Ne yapıyorum ben yerimde duramıyorum ben?
Çalış çalış.
Dörtle.
Çalış erit erit. Hadi görüşürüz babaanne.
Lastiğini mi giydin?
Nasıl? Olmuyor ki ayağıma. Şişiyor ayaklarım ya.
Kara lastiğin vardı, onu kaybettik.
Olsun.
Bir yerden çıkar besbelli ha. Çöpe attığımı hiç sanmıyorum çünkü.
Olsun. Boş. Kaybolan lastik olsun. Sağlık olsun.
Böyle bunları kestik. Çuvallarımız var ya, onlara dolduracağız. İnşallah. Yavaş yavaş toparlıyoruz.
Branda da örtülür üstüne bir yere yığıp koyup da.
Olur.
Ama şey, altına bir palet bir şey koyacaksın. Yağmur buna değmeyecek. Yoksa mos olur.
Kurusun. Bunu bileceğim. Grubunu bilirsen yorulmazsın.
Eldiven taksaydın keşke.
Olsun, bir şey olmaz, yıkar.
Yo, eline batar.
Adamın elini karartı ya da.
Batmasından dedim. Karar, karalık çıkar da.
Şey, rahmetli annem ineğin gübresini alır böyle bitkinin dibine eliyle koyardı. Eli bok olmayanın ağzı yok olmaz derdi. Ya anladın mı? Elin bok olacak ki ağzında şey yapar. Yokluk görmezsin. Buraya odunları şey yapalım da böyle buraya tohum ekelim.
İnşallah.
Kimse armut piş ağzından düş. Yok. Tohum ekelim güzel. Ya da dikeriz.
Fide de al. Aynen. Fide alınabilir.
Var fide de. Yetmez. Aha boşaldı biraz. Ya ben bunu bitirmek için gelmedim buraya. Vakit geçsin. Köylerde olsam hiç rahat durmam. Bayır yerde fazla şeyleyemiyorum da. Yine düz yerde insan bir şeyler yapar. Kaynatam odunu toplattırırdı bana. Sen iyi topluyorsun dedi. Topla derdi bana. Biz eskiden de bu işleri yaptığımız için.
Gençkenden beri yapıyordun yani, değil mi?
O ne odunlar taşıyorduk ki. Bu incesini de beğenmezdik ha.
Akşam gelirken de sırtımıza girinirdik. Boş gelmezdik. Ama ne güzel odununu yak. Bir de bahçeden doğal şeylerini topla. Şimdi hazır yiyoruz. Dibine ne koyuyorlar, ne yapıyorlar belli değil. O da bizi veri hasta ediyor.
Aynen öyle. Annem bir güzel ufaladı o çalıları. Ufalttı. Torbalara konacak inşallah, çuvallara. Eve çıktık. Akşam yemeğimizi yedik. Şimdi bulaşıklarımı topluyorum. Şöyle az kalan yemekleri küçük tencereye aktardım. Tencerelerimi yıkıyorum. Bulaşıklar makineye atıldı. Efendim, böyle kek çırpacağım. Arkadaşıma gideceğiz oturmaya. Kek de götürürüz diye niyet ettim. Hemen bir kek çırpalım. Akşam oturmasında çayın yanına kek yeriz. Kalıbımı yağladım bir güzel. Öncelikle bunu yapıyorum. Keke başlamadan önce kalıbımı mutlaka margarin veya tereyağı ile bir güzel yağlıyorum. Peçeteyle her yerine böyle bulaştırıyorum. O kıvrımlarına falan kalıbın kıvrımlarından rahatça çıkabilsin diye keki. Şimdi burada da bir su bardağı fındık içini çektirdim.
Kaldır beni.
Fındıklı bir kek olacak. Fırınımı da açtım. yüz yetmiş beş dereceye ısınsın ben keki çırpana kadar. Bizim evde en çok tükenen şey yumurta ve su olabilir sanırım. <laughs> Çünkü böyle kek poğaçaya her şeye girdiği için en çok tükettiğimiz şey yumurta.
Sus! Bir çarp.
Yumurta ve şeker çırpıldı. Diğer malzemeler de girecek. Sonra doğru fırına.
Ama yanmıyor. Evet. Ne? Yok. Sadece spor yaptım.
Ama o benim. Çorba yedim. Çorba yedim. Hiç hiç yokken.
Çorbaya benzemiyor.
O zaman su yedim. O zaman
Kalıbı yağlamak o kadar çok iyi işe yarıyor ki pıt düştü hemen.
anne. Bu öncesine pıt pıt pıt.
Bakın. Pıt düştü hemen.
Anne. Anne.
Efendim.
Bana karşı ben bundan sık. Ben bundan çıkarıyorsun.
Dilim dilim yapıyor.
Çok güzel oldu. Az tabak alayım arkadaşlarınıza da
Dilim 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 dilim. Dili dili dili
Hayır.
götürdüğümüz için.
dili. Dilim dilim dilim.
Bundan sık, bundan sık.
Ne sıkacağım? O sabah Mehmetciğim. Şimdi gidiyoruz. Sabah olur. Mandalina sıkmıştık sabah. Gene onu istiyor beyefendiciğim.
Şaka istemiyorum.
Evet. Ee,
Anne, anne.
Efendim.
Duyacağım ama söz.
Tamam.
Duyacağım.
Tamam söz.
Söz, duyacağım.
evet, ben çok merak ediyorum. Ya ben çok... Anne.
Hı.
Sen hiç.
Burada oyun oynayacağım. Abi ya.
Biz gidelim mi?
Hayır canım, niye siz gidiyorsunuz?
Ve
Hep beraber gideceğiz. Nisan fenerini de al, patikadan gideriz.
Zeynep'e oyun. Anne. Anne. Zeynep'e ve aba abiye oyun oynayın.
Hı, tamam.
Sonra saati geçmiştir. Zeynep'in annesi.
Şimdi bu evimize kaldı. Şimdi misafirliğe gidiyoruz. Bunu götüreceğiz. Ee, birkaç dilim de beslenme için ayırdık.
Ya oraya da
Ne? Sen bu kutuya bak. Güzel değil mi?
Evet, çok güzel. Akşam arkadaşımızın doğum günü var bu akşam da.
Anne sen buna buraya bak.
Şimdi Mehmet'le Teddy'ye geldik. Bugün günlerden salı.
Anne, anne sen buraya bak.
Evet, onlar da çok güzel görünüyor.
Buraya bakasın sen. Buraya bakasın sen.
Bu neymiş? Ha.
Bu neymiş?
Güzel şeyler varmış. İleriye gidelim biraz ama.
Oyun.
Şöyle bir gezelim.
Bu neymiş?
O da kumandalı arabalar.
Bu neymiş?
Oyuncaklar, terlikler.
Tehlikeli.
Hı hı.
Bu nereden var? Aa, bak Nisan nerede?
Evet. <laughs> Evet.
Anne bu. Anne bu bu çiçek bebek için.
Ne için?
Küçük bebek için.
Küçük bebek sen nesin?
Büyük bebek.
Sen büyük bebek.
Anne bak. Anne bu neymiş?
Ablalar için taç.
Ben buraya çıkayım mı?
Evet çıkalım bir. Hadi bakalım.
Aa anne ipler varmış.
Onlar askı.
Başka yer varmış anne.
Evet.
Bak anne bunlar, ay bak bunlardan varmış.
Hı hı.
Bunlardan varmış.
Hızlıca bir tedi turu yapalım.
Hepsi, hepsinden varmış.
Evet. Hepsinden varmış.
Bu neymiş?
Elbiseymiş. Çok güzelmiş. Beğendim.
Ben de beğendim.
Ha, dalin alırım doğru.
Anne benim de bu üstüm var zannediyorum. Nasıl yanında sen nasıl yanında?
Şöyle sunum için alıyorlar. Bak bunlar elli liraymış burada. Hmm.
Anne, anne, dünyaya bak. Şuradakilere bak.
Evet gördüm anneciğim.
Ben gördüm. Anne bu.
Şunun küçüklüğüne bak.
Anne asistan buna bak.
Asya sen buna bak. Ablaya yol verelim.
Kemi hat bak.
Efendim.
Tekinden.
Telefon geldi. Videomuz bölündü.
Anne bu var mı?
Ha bak. Bunlar güzel saklama kapları.
Aa bak. Bak anne bak. Aa bak.
Beslenme için. Aa bak Mehmet. Aa bak. <laughs> O da benim yaptığımı yapıyor.
Kimin için? Ne için?
Ne için? Tava.
Tamam.
Sosluk.
Tamam çok sosu.
Evet, sos için.
Sosu için.
Hı hı.
Ay de de de.
Ayda ne renk alayım, kare mi şey mi?
Beğenmedim.
Anne bunu beğendin mi?
Yok.
Hı.
Ne yapacağız? Beğenirsem ne yapacaksın? Alacak mısın bana?
Hayır. Bakacağım.
Tamam.
Bakacağım.
Ay suyum var benim.
Evet, senin suluğun var.
Bak Nisan kapağına benziyor.
Evet. Hı hı.
Bu limonun kapağına benziyor.
Evet. Bak yastık yorgan kaldırmak için bunlar iyi.
Anne buraya baksana.
Çekmece düzenleyiciler.
Buna baksana.
Evet anneciğim. Gel.
Ay beni yamar. Anne, anne, anne.
Beğendim evet. Ama bu nasıl bir şeymiş?
Aa, anne bu varmış. Anne bu varmış.
Hmm. Hmm, güzel bir şeymiş.
Anne bunu bunu beğendin mi?
Beğendim.
Bunu bunu.
Hı hı.
Bırak bu kayayı. Asıl sen buraya bak. Asıl sen buraya bak.
Neylere bakayım asıl?
Ne diyorsun? Anne.
Ne derim?
Asıl sen buraya bak. Buraya bak asıl sen anne.
Asıl ben onlara bakayım evet.
Buraya
Orada da dizi film mi çekiyorlar, ne yapıyorlar?
bak. Asıl sen buraya bak.
Ya bırakma şu şey.
Hediyelerimizi aldık. Şöyle de bir paket aldım. İçine koyduk. Mehmet de kendine şöyle bir oyuncak seçti. Bakalım arabana. <laughs> Şimdi eve çıkacağız. Çok güzel. Sarı.
Sen güneş yani.
Güneşin rengi, evet. Evet, hediyemizi seçtik. Bakın burada kimler bizi almaya geldi. <laughs>
Bana, buna bak.
Babaannemizle halamız.
Anne buna bak.
Bir de dedeyi gördük. Dedeye de araba aldırdık. Bakar mısın babaannesi?
Ne?
Şanslı bazıları. <laughs> Şimdi eve doğru çıkıyoruz. Ee, doğum günü içinde poğaça sözü verdim. Onu mayalarım. Akşam saatine kadar pişiririz. <laughs>
Sesi işte böyle.
Ne diyorsun ra?
Burası böyle.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.